Evet, artık sezonun ilk yarışında Ferrari'lerin liderliğinde başlayacağız. Can Akıncı ilk sırada, arkasında Ulaş Özyıldırım, yanında Ulaş Özyıldırım, arkalarında da Racing Point'ler. Şimdi kırmızı ışıklar söndü ve yarış başladı. Ulaş Özyıldırım hızlı kalktı. Can Akıncı'yla yan yana gelmek istedi ama Can Akıncı daha da iyi kalktı ve ilk sırada. Arka tarafta Salih Eren Köroğlu biraz yavaş kaldı. Umut Bingöl onun yanına geldi ve dördüncü sırayı Salih Eren Köroğlu'dan almış oldu. Yine Hakan Ottaş ve Ulaş Özyıldırım yan yana ama bu ikili de bakalım Ulaş yerini savunabilecek mi? Hakan Ottaş çok iyi start aldı ve startla beraber ikinci sırayı almış oldu. Ulaş Özyıldırım biraz yavaş kaldı. Tolga yine içeri daldı ve bu sefer kapıyı açtı. Zorlaya zorlaya açtı kapıyı. Umut bırakmak istemiyor ama bakalım. Evet, Tolga gerçekten zorlaya zorlaya açtı. Umut spin atıyor. Umut Kocayiğit spin attı. Çok kötü bir yerde kaldı. Hemen pist dışına çıkarttı arabayı. İşte şu yakın mücadele gerçekten.
Kesin dalacak.
Bu arada ön grup birbirine çok yaklaşmaya başladı. Can Akıncı da kopup gidemedi. Bu arada yan taraftan Tolga Özbenli geldi. Tolga Özbenli Atalay Selim'le mücadele ederken içeriden geldi. Bir kez daha kapıyı açtı ve onuncu sıraya yerleşti. Tecrübeli isim.
Her santimini kullanıyor.
Tolga'ya dönelim. Tolga şimdi içeriden geldi ve Selim Arkın'ı geride bıraktı. Selim tekrar sırasını geri kazanmak istiyor ama Tolga çok güzel konumlandırdı aracını ve Selim'e o sırayı geri vermedi. Şimdi hızlı bir şekilde D R S'ye kadar buradan kaçmalı derken Selim'den spin geldi. Daha doğrusu arkayı kaybetti ve çakıl havuzuna doğru ilerledi. Ve bunun üzerine bir de on saniye ceza aldı pisti kestiği için. Gerçekten bu saçma bir ceza oldu. Üstüne bir üç saniye daha aldı. Şimdi Burak Yılmaz Mehmet Ali Akyüz'e içeriden bir atak denedi. Yine Burak Yılmaz'ın sert ataklarından diyorduk ve bir temas yaşandı bu ikili arasında. Burak Yılmaz pist dışı ziyareti Burak Yılmaz'dan herhangi bir hasar göremedim ben ama tabii yine ciddi bir süre kaybı olmuş oldu Burak'ta. Berkay Oğuz'a dönelim. Burası çok önemli çünkü.
Evet, Can Akıncı'nın pitten çıkışı. Can Akıncı ve Hakan Ottaş da yine aynı şekilde önlerine çıktı. Berkay ile Hakan çok yakın. Yan yana döndüler virajı ve Berkay Oğuz Hakan Ottaş'ı, soğuk lastikli Hakan Ottaş'ı geride bıraktı. Şu an için ikinci diyebiliriz Berkay Oğuz için.
Enfes bir geçiş. Enfes.
Şimdi Kuzey Çıkrıkçı da geldi. Hakan Ottaş soğuk lastiklerle sıkıntı yaşamaya devam ediyor. Ve Kuzey Çıkrıkçı ile ufak bir temas da yaşadılar. Ama çok iyi kontrol gerçekten ikisinden de. Mükemmel kontrol. Arka tarafta yine mücadeleler var. Hakan Ottaş, Kuzey Çıkrıkçı ve ooo, Kuzey ve Hakan Ottaş birbirine girdi. Umut Bingöl de bu ikilinin arasından tam gaz devam etti. Kuzey Çıkrıkçı on beşinci sıraya gerilemiş oldu. Ne olduğunu tam olarak, net olarak biz de göremedik. Ben sürekli bir açı bulmaya çalışıyordum ama olmadı ve Kuzey Çıkrıkçı kanadında hasar da yok ama lastikler sıkıntılı. Geçen sezon Gökhan'la hep konuşuyorduk. E, podyum görebilecek miyiz senden diye. Bu sezon işi iyice zorlaştı Gökhan'ın da.
Oo. Umut hata yaptı.
Hakan Ottaş, evet. Umut Bingöl Hakan Ottaş'ın yanına geldi. Ve Umut Bingöl şimdi Hakan'la yan yanalar. Son viraja çıkarken arka tarafta da Salih gelmeye çalışıyor. Hakan Ottaş yerini savunmaya çalışıyor. Umut çok hızlı geldi ilk viraja. İlk virajda Umut gaz kesince Salih de dışarı çıkmak zorunda kaldı. Arka tarafta da Gökhan Keray bu fırsattan yararlandı ve Salih Eren Köroğlu'nu geride bıraktı. Ulaş Özyıldırım yine hızlı geliyor ama
Tabii riske atmak istemiyor.
bir yirmi beş dokuz yüz seksen iki geldi. Artık son turda bu ikiliyi izleyelim. Tabii arka taraftaki mücadele de çok iyi ama burada liderlik mücadelesi var. Ulaş hata yaptı.
Düzlüğe çıkarken ciddi zaman kaybetti. D R S'ye doğru iyice yaklaştı. Ulaş Özyıldırım Can Akıncı'ya sıfır nokta iki saniyelik bir fark var.
Tabii S'lerde inanılmaz downforce kaybı var. Ona rağmen Ulaş çok iyi tutunuyor.
Şimdi D R S'yi de açtı. sıfır nokta üç saniye. Can Akıncı'nın yanına geldi Ulaş Özyıldırım. Can Akıncı gerçekten bir biri gaz mı kesti ya da over, overtake'ten aldılar galiba araçları.
Aman aman.
İkili bir mücadele devam ediyor hala. Ulaş Özyıldırım Can Akıncı'yı geçmeye çalıştı ama başarılı olamadı. Şöyle bir hızlıca sıra, sıralamanın üstünden geçeyim.
on viraja kadar.
Sonra sohbetimize devam edelim. İlk sırada Can Akıncı, ikinci sırada Ulaş Özyıldırım, üç Berkay Oğuz, dört Hakan Ottaş, beş Gökhan Keray, altı Umut Bingöl, yedi Salih Eren Köroğlu, sekiz Tolga Özbenli, dokuz Atalay Altınışık ve onuncu sırada da Kuzey Çekikçi var.